Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Onur var ve bugün G T A'nın çok eski bir oyununu oynuyoruz. Böyle tanıtım videosu. Eğer çok severseniz bu oyunu tanıtımını, şu anki videoyu, onun böyle serisi gelebilir. Bu arada şu anda benim böyle olduğuma bakmayın arkadaşlar. Bu oyundaki ilk karakter, yani sıfırdan açınca böyle oluyor karakteriniz. Şimdi biz böyle bir şeyler yaptık, girdik oyuna. Şu anda birinci silah paketi var elimde. Bakın şöyle silahlar var. Şimdi bu oyunun ismi G T A ama kaç olduğunu unuttum. O yüzden bu tanıtım videosunda, bu arada arkadaşlar bu bir böyle ne, ne yani çok küçük olanların oynamaması gereken bir oyun. Yani çünkü çok zor. Yani tuşları unuttuysanız oynayıp da yani çok zorlanacağınız. Biz mesela daha önce de oynamıştık bu oyunu. Şimdi de unuttuğumuz için böyle birazcık kötü olabiliriz oyunda. Oyunun mantığı bu. Bakın böyle suç işliyorsunuz. Böyle yani. Olay bu, hırsızlık mırsızlık. Bunlara çok takılmayın. Yani bunlar kötü. En özel, en kötü olan şey de arkadaşlar hırsızlık yapmak ve ne polisleri, yani insanları öldürmektir. Bunları siz sakın yapmayın. Hiç kimsenin yapmaması gerek. Arkadaşlar şimdi bizim birazcık kaçmamız gerek. Orada şurada iki tane yıldız var ya, onlar polislerinkiler arkadaşlar. Şimdi kodla hemencik yapalım. Şöyle hemen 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 hemen. Arkadaşlar şimdi uçalım, hadi bakalım. Bu e, uçamadım. Uçamadım. Hop hop bam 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 bam. Heh tamam, uçtuk. Uçtuk. Şu anda uçuyorum.
Arkadaşlar şimdi ben şu çatıya bir konacağım. Herhangi bir çatıya. Tabii şöyle bir kaçalım biz bir. Allah şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle yerler var. İşte gökten tanıtıyorum çünkü polisler geliyor. Bakın ne kadar güzel değil mi? Şimdi bunun bir de G T A beşi var. Onu biz de oynayamayacağız ama yakın zamanda gelebilir yani onun videosu da. Bu arada bu video G T A olacak. Ama başka gün de gelecek yani Jeliko, P U B G Mobile gelecek, Brawl Stars gelecek. Bayağı bir ton oyun gelecek yani. Bayağı bir oyunumuz olacak kanalımızda. Bu arada kanalımızın ismi Doruk Güvenç yazın çıksın ve kanalımızın girmek isteyenler köpekli Doruk Güvenç çocuğa tıklasınlar. Tamam mı? Bir tane babamın arkadaşı var, Ahmet amca. Onun köpeği çok tatlı. O resme tıklarsanız hemen gelirsiniz bizim kanala. Şimdi gezelim. Şuraya. Arkadaşlar şimdi onu beş falan yaparsam yıldızı hem de polis yerine helikopterli polisler geldi.
Screw you.
Neyse bir uçalım. Ama şöyle şöyle. Tamam, pompalıyla devam edelim videomuza.
I ain't into this shit.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu beğenmenizi yorumlar kısmında yazın ve biz de onun serisini yapalım. Arkadaşlar şimdi böyle bir tanıtım yapıyoruz. Şu anda. Yani güzel değil mi oyun? Ben çünkü bu oyunu çok seviyorum. Yani bayağı güzel bir oyun ya.
Ama bayağı da zor bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi son dakikalarımıza geliyoruz. Birazdan video bitecek. Birazdan da yeni videomuz gelecek. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bir şöyle gidelim yani. Şimdi bizim üç tane, dört tane, beş tane evimiz olacak. Yani on on beş tane de olabilir. Çünkü bu G T A yani kaçıncı olduğunu bilmiyorum G T A'nın. Yani ama güzel bir oyun şu anda. Ben de bir kod yazalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Da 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 dan. Da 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 dan. Dan da Allah. Gittik. E, araba düzelmedi. Heh, düzeldi. Tamamdır. Güzel.
You wanna beat me, huh? Come on then, let's do this.
Come on, I gotta work out ten donuts.
He's getting away. You don't out. Get forward. Hey there, L S P D.
Arkadaşlar A T B A T B'yi bindik, şu anda gidiyoruz.
I'm about to lose my temper.
Güzel bir oyun. Arkadaşlar şimdi bitecek video ama durun bir, ben şu polisleri bir öldüreyim.
See
Arkadaşlar şimdi gelmeden polisler yapacağız da. Ben polislerin hepsini öldürmem. Arkadaşlar.
Do I look like a coward? Huh?
Öldük. Arkadaşlar video bitmiştir. Bay bay.